Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Zaten kanaldaki ilk üç video Stumble Guys ile ilgiliydi. Bir kere daha çekeyim dedim. Tamam hadi çekelim. Yine finalleri göstereyim. Bu arada şunları çıkarttım ben <laughs> video öncesi. Şuradan bir bug'a girmişti şurası. Hala bu değişmedi mi? dokuz gün var yok ya. Yok yani. Neyse. Bugün Among Us'la mı oynasam ya? Bugün neden seçeceğim? Şundan oynamak istedim. Şundan. Şaka yaptım. Bugün kraliçeyle oynayacağım. Ben yine sadece finalleri koyacağım arkadaşlar. Gelebilirsem. Neyse ilk finalden sonra, ilk final geldikten sonra görüşürüz. Yalnız arkadaşlar ilk defa blo- <laughs> ilk turdan blok dash vardı. O yüzden çekeyim dedi. Adam A F K'ymış ya. Bu arada ben bir tane bug yaptıydım dün. Şöyle. Ha, yapamadım bu sefer. Videoda olduğum içindir kesin. Yalnız ping çok mu kötü la benim? Dur yap yapacağım onu. Yalnız burada eğlenmezler ki. Hiç kimse eğlenmez burada. Burada eğlenmiyorlar. A Şu an o kadar pingim var ki. Keşke olmasaydı bu kadar ping. Hayır. Tamam zıplalım zıplalım zıplalım. Tabii. <laughs> altı kişi elendi bile. yedi, on iki, oha oha. Neyse. Ben finalden sonra, final geldikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar en son az önce Over and Under çıktı. Ama ben kaydı başlatmayı unutmuşum. Neyse win aldım. Ama çok iyiydi ya. Çok güzel oynamıştım. Videoyu başlatabilseydim ya. Unutmuşum. Ya unutmadım, basmıştım. Basmamış. Neyse ben yine öteki finale kadar gideceğim. Öteki finalde görüşürüz. Hayır, hayır, hadi hani drop gelsin lütfen. Lütfen, lütfen. Tamam, Laser Tracer. Bu, bu arada arkadaşlar size demem gereken bir şey var. Hangi oyun oynayacağımı tam yani düşünüyorum bayağı. Play Store falan bakıyorum. Bir arkadaşlar siz oyun önerirseniz çok mutlu olurum. Ee, ama bilgisayar oyunu mesela <laughs> Doom Eternal demeyin. O bir bilgisayar oyunu. Ben telefondan çekiyorum zaten bu videoları. Yani daha zaten <laughs> bilgisayarım bile yok. O yüzden bilgisayar oyunu değil de telefon oyunu yazın arkadaşlar. Yani. Ben de oyunu yükleteyim. Öteki videoda da onu çekeriz yani. Oğlum bir şey olmaz yani. Siz yazın. <laughs> Yazın yani. Yapın bir şeyler ya. Bu arada hadi artık. Hadi artık ne oğlum, daha yeni başladık. Şu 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 Sü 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 sü. Tamam, şuraya da atlayalım. Bir dakika, şuraya geçeceğiz. Şuraya geçeceğiz. Şuradan da buraya geçeceğiz. Sonra şuraya, şuraya, şuraya. Ay lan ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Bana yumruk varsa yalnız o kadar zor olur ki benim için. Zor olmaz, hatta ölürüm şu an. Bir bana yumruk çaksa. Aa, ölüyorum. Lan iki kişi kaldık. Aa, yendim. Güzel. İki tane final yaptık. İkisini de şu an kazandım. Yoksa kraliçeye şans mı getiriyor? Olabilir. Gerçekten olabilir. Arkadaşlar öteki finalde görüşürüz. Arkadaşlar tekim hepimiz Jungle Roll. Ya ben bu map'te kötüyüm ya. İyi değilim ki o kadar da. Şu an birinci mi ilerliyorum bunu deyip yok. Şuna bak, adam ne kadar geçmiş beni. Of ya. Şu an aha, dur o adam öldü. Bir dakika. Win mi? Yok, win değil değil mi? Yok. Değildir ya. Win. Bir dakika. Burada hiç onu yapmayacağım. Bir dakika, tamam. Dur. Tamam. Çok iyiyim. Hayır. Değilim. Bu ne? Ha dur. Lan buradan mı doğmuştum? Ben ilk baştan doğdum sandım. Ya kanka ya. Niye oldu? Tamam. Hayır. <laughs> Ya ben ilk baştan doğdum sandım. Oradan doğduğumu bilseydim ben yapardım. İlk başta öyle köprü var ya. Oğlum ya. <laughs> Neyse ya, ben yine uğraşacağım. Öteki finale geçeceğiz. Şu an bu büyük bir tane dördüncü final olacak. Neyse hadi ben kaçıyorum. Arkadaşlar <laughs> öteki map'imiz Space Race. Ya. Sadece finallerle dolu bir şey olduğu için, bir video olduğu için çok yani kısa olacak. Neyse ben daha çok final falan gitmeye çalışırım. Lütfen git. Lütfen. Lan. Sen ciddi olamazsın ya. Kanka. Harbi ciddiyim ya. Ya nasıl buradan kaybettim? Yani bilmiyorum gerçekten. Aslında şu hareketi yapamadım. Şuna bak. Hadi şunu değil.
İlla öyle şeyler falan mı yapmam gerek az önceki gibi? Ya adam bitirdi ya. Bilmiyorum, ortasından daha ortaya gideceğim. Şu adamın olduğu doğru olmasın. Hayır orası. Hayır. Lan. Lütfen. Noel orada. Noel Baba orada düştü. Gördünüz mü? Oha. Tam güzel. Güzel. Bayağı iyi şu an. Çok iyi gidiyor video. Oh. Haydi devam edelim. Arkadaşlar bu sefer buraları da, burayı da koyayım dedim. Bu arada arkadaşlar benim son film çünkü son şey videodaki son final ya da final demeyeceğiz. Son oynayacağım çünkü şarjım bayağı az kaldı. yedi yüzde. yüzde beşi falan inerse ekran bayağı kaybı olur. Sizin için de kötü olur. Yoksa ben oynamaya devam ederim. Bende sıkıntı yok. Ama şey video için. O yüzden burada ya finale kadar gideceğiz ya da gidemeyeceğiz. Çünkü bomba şans işi kanka ya. Hiç hiç. Parkur gibi bir şey değil ki. Altı kişi eğlenmiş mesela. Bir ara benim o, bir, o bana bir top attı. Kafamdan şey yaptı. Kafamdan sekerek beni suya attı. Tamam. Arkadaşlar hemen finalde finali gösteriyorum. Ve sonra buradan bu videonun burada sonuna geliyoruz. Arkadaşlar son map'a Lava Land geldi. Zaten bundan sonra videoyu kapatacağım. Bu arada arkadaşlar ben bugün iki tane video çekiyorum. Bunu ama büyük bir ihtimal yarın <laughs> ya da aslında bu... Oğlum bana! Oğlum! Yalnız ben bir final gösteririm cidden. Cidden gösteririm yalnız. Bu böyle olmamalı. Arkadaşlar ben yeni döndüm. Hadi en son ne gelecek? Tamam. Çok iyi, çok iyi. Honey Drop geldi. En sevdiğim map oyundaki en sevdiğim map. Lava Land'le birlikte. Ama Lava Land'de vurunca çok sıkıntı oluyor ya. Burada sıkıntı oluyor da. Hadi bakalım başlayalım. İnşallah pingim artmaz. O kadar üzülüyorum ki. Ben niye öyle gidiyorum? Zıplaya zıplaya dostum. Ya bu adamın gitmesi gerekiyor. O yüzden ben direkt şuraya atlayacağım. Çok iyi. Şuraya geç. Ben buraya. Ben buraya. Bir daha zıpla. Bir daha zıpla. Bir daha. Bir daha. Hayır, risk atıyorum. Şaka atamam. Abi şuraya. Lan! Abi duvar içinden nasıl geçebiliyorum? Ya bu oyun bug'ları cidden çok fazla ya. O yüzden sevmiyorum ki zaten bu oyunu. Koşma koşma, mal mısın oğlum? Koşarsan kötü olur. Oğlum herkes mi burada? Soruyorum ben şu an, cidden herkes mi burada? Hayır. Gidecek yerim kalmadı oğlum. Kaybettim. Son Neredeydi? Son adam neredeydi? Hayır. Hayır. Ya kanka ya. Oğlum ciddi olamazsın. Orada bug'a girdim bug'a. Bug'a girmeseydim cidden gün benimdi. Ve en sevdiğim harita var ya. Bir tane daha final gösterebilir miyiz? Kaçıncı dakika? dokuz. Abi ya. on dakika olsun bence video. O yüzden bir kere daha final yapıp geliyorum. Cidden. Ah. Bu arada arkadaşlar şaka maka. Yani çok uğraştım bu video için. Bir saat falan gitti. Neyse ben bir daha final yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir daha Hexagon çıktı. Burada artık şarjla oynamam gerek. Çünkü sizde ekran çok iyi gözükmüyor. Evet, şarjla oynamak o kadar zor ki benim için. Ya zıplaya zıplaya gidin arkadaşlar. Zıplaya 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 gidin. Hiç kimse zıplaya zıplaya gitmiyor arkadaşlar. Ama ben de nane yiyorum. Adam. Sadece burada ben varım. Çok iyi. Devam et böyle. İlk seni dokunmayacaktık orada. Yanlış yaptık. Neyse bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Şuraya zıpla. Buraya. Buraya. Oh. Tamam. Şuraya zıpla. Lütfen bir şey olmasın. Tamam. Abi palyaço ne yaptın? Palyaço ne yaptın? Palyaço ne yaptın? Palyaço ne yaptın? Abi. Tamam. Tamam. Alt tarafımı kırdılar. Yes. Tamam. Abi son bir bloğum kalmıştı. İlk, ilk var. İlk katmanda çok fazla durdum be. Kraliçe win'i alıyor. Arkadaşlar. Burada reklam gelmesin diye kesiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak şunlardan da azıcık açalım. Çünkü videonun sonuna geldik zaten lütfen. Tamam elması ye. Bir daha bir reklam izleyeyim. Arkadaşlar bu da bu reklamı da izledim. Hadi. Güzel bir şey çıktı. beş gem. Lütfen beş token. Tamam. Yes. Bir dakika ne şey alabiliyoruz mu? otuz dört. Şunu alamıyoruz. Arkadaşlar bir kere daha reklam izleyeceğim. İnşallah şu mor tokenlerden gelir. Bu arada arkadaşlar mor tokenler de, mor token dediğim şey de Stumble token galiba. <laughs> Gibi bir şey. Hadi. Şey çıkmasın lan. Kötü kostümdü o. Bak bir tane kaldı. Lütfen bir tane Stumble token ver ya. Arkadaşlar. Hadi. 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 Lütfen bir tane olsa da olur.
Tamam. Of, of son anda. Arkadaşlar tam otuz beş var. Açıyorum, hazır mısınız? yüzde seksen sekiz ihtimalle epic, yüzde on bir ihtimalle efsanevi, yüzde bir ihtimalle de özel yani special. Hadi. Hadi. Bir special patlatır mı? Ya da bir legendary lütfen. Ya oğlum bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Ya bu nasıl? O kadar uğraştım lan. Ya of ya, video çok daha iyi olurdu. Legendary falan çıksaydı orada. Neyse. Şu çıktı. Şunu o zaman. O zaman bununla da öteki videomuzda oynarız. Bunda bir dakika. Şey işareti var kafasında. O yüzden bunu oynamayacağım. Unuttum bir şey işareti. Neyse. Kraliçeyle videomuzu bitirelim. Arkadaşlar beni izlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.